Daha önce Instagram'da müstehcen artı on sekiz içerikleri kapatacağınız yöntemi göstermiştim. Bunu Facebook'ta da gösterir misin diye çok mesaj aldım. Tabii ki de gösteririm. Hadi gelin Facebook'ta da bu artı on sekiz içerikler nasıl kapatılıyor hep birlikte görelim. Facebook'a giriyoruz. Sağ altta fotoğrafımızın olduğu yerde menü kısmı var. Menüye tıklıyoruz. Daha sonra sayfayı biraz aşağıya kaydırdığımızda ayarlar ve gizlilik var. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra ayarlar diyoruz. Sayfayı yine biraz aşağıya kaydırıyoruz. Bakın tercihler bölümü var. Tercihlerde içerik tercihleri var. Buraya tıklıyoruz. Varsayılanları yönet kısmı var en altta. Buraya giriyoruz. Bakın burada neleri görüp görmeyeceğinizi gösteren bir yer var. Hassas içeriklere gireceğiz şimdi biz en alttaki. Hassas içerikler, bu içeriği görme olasılığın daha düşüktür. Bu içeriği hiç görmeyebilirsin. Daha az göster seçeneği var. Buraya tıklıyorsun ve kaydet diyorsun. İşte bu kadar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.